Tutku sarar onun yaralarını.
Ya Tuna açık açık konuştu Haluk'la. Dedi ki hayatında biri var mı senin kardeşim dedi. Haluk da yok dedi.
Siz de doğru söylediğine eminsiniz.
Aa ya Meltemcim, Haluk'a, Tuna'ya ve bana inanmıyorsun ve gidip Tutku'nun söylediklerine mi inanıyorsun yani? Ha, ayrıca ben o Tutku'ya bunun hesabını soracağım. Niye böyle abuk subuk konuşmalar yaptı onu bilmiyorum. Ama şu anda önemli olan senin ve Haluk'un aşkı. Sen Haluk'a aşıksın, Haluk da sana aşık Meltem. Hayır, bu kadar büyük bir aşk bir tane kızın söylediği şey yüzünden biter mi Meltem? Hadi dön yuvana artık. Biliyorsun yarın Haluk'un doğum günü. Ona çok güzel bir hediye olur. Hadi. Hı?
Zengin olduk anacığım.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi.
Yavrumuz en iyi okullarda okuyacak Hatice'm.
Ay kociş, oğlum senin gibi bir babaya, ben de senin gibi bir kocaya sahip olduğum için çok şanslıyız.
Bırakın hayal satmayı da sadede gelin, sadede.
Elimizde görmüş olduğunuz tabloyu bugün 35 bin okuttuk.
Aslan oğlum benim, aslanım benim yavrum. Bu dünyada verdiğim en önemli karar sensin.
35 bin mi? Sınırsız bez alırız bu parayla.
Alırız Hatice'm. Bez almak bizim işimiz.
Emine, sevinsene sen de.
Ben canlı parayı görmeden sevinmem Hüseyin.
Hı? Bıraksana Şükrü. Ya sülük gibisin Şükrü.
Merhaba. Bu ne halin Haluk?
Ne?
Nedir bu saç sakal birbirine karışmış? Git kendine bir çeki düzen ver hadi.
Yeni tarz yaptım, beğenmedin mi?
Hayır, hiç beğenmedim. Hadi toparla kendini biraz. Yarın karın geliyor.
Karım geliyor.
Evet, karın geliyor. Bir toparla kendini bakalım.
Hadi Şükrü hadi. Geç oldu artık. Gidin artık evinize.
Olmaz abi. Biz de bugün burada kalacağız.
Ay ne güzel aile saadeti, değil mi teyze?
Ha, ne saadet ne saadet.
Nerede kalacaksınız oğlum? Yer mi var? Gidin evinize.
Tamam. Gidelim ama tabloyu alırız.
Saçmalama oğlum. Sen bana güvenmiyor musun?
Sen bana güvenmiyor musun?
3 kuruş para bozdu hemen sizi değil mi?
Adamı hasta etme Emine.
Haluk, bak söylediklerimi yapacaksın tamam mı? Git güzel bir tıraş ol. Üstüne başına bir çeki düzen ver. Bak yarın sabah Meltem geliyor. Artık ne yaparsın bilmiyorum. Burada romantik falan bir kahvaltı mahvaltı bir şey hazırlarsın herhalde değil mi? Hı?
Nasılmış Meltem, iyi mi?
Meltem çok iyi değil. Üzgün. Üzgün ama iyi olacak. İyi olacak. Becerebilecek misin sen bu işleri? Beceremeyeceksen Tuna'yı yollayayım sana. Gerçi onun da pek hali yok ya. Neyse.
Niye, ne oldu?
İşte boş ver şimdi sen onu. Sen bir kendinize bak. Sizin mutluluğunuz her şeyden önemli. Tamam mı? Siz bizim için çok kıymetlisiniz Haluk.
Siz de öyle Dominant teyze, sağ olun.
Hadi ben gideyim artık. Dediklerimi unutma tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Hay.
Ya babacığım nasıl oldun ya?
İyiyim, iyiyim kızım, iyiyim. Ay, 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 oh, oh. Ay,
Sen de niye atlıyorsun ki kavganın ortasına?
ay, kızım ben kavganın ortasına niye atlayayım ya? Ben kavganın ortasına falan atlamadım ya. Ya ben gayet normal bir şey yapıyordum, böyle oldu bir anda. Ya sen büyüdün de sen babana mı bakıyorsun? Benim bir tanem benim.
Ya ne demişler? Yemek buldun mu ye, dayak gördün mü kaç.
Ya kim dayakla ne alakası var ya? Allah Allah. Öyle bir şey yok yani. Ben dayak falan yemedim ayrıca yani. Yani normal şartlarda adamlar böyle çok fazla şeydiler yani. Bir anda böyle bana şey yapınca bir anda şöyle oldu bak, aslında şiddet kötü bir şey, tamam mı? Bana böyle gelince ben de savunma mekanizmasını çalıştırdım kendi kendime. Yani aslında ben de istemezdim böyle olmasını ama işte yani yapılacak bir şey yok.
İyi, tamam biliyorum babacığım, ben biliyorum.
Ama benim tersim çok fenadır. Bunu öğrenecekler yani. Çok sinirim bozuldu yani.
Biliyorum babacığım, biliyorum.
Yemin ederim buramda böyle bir şey var gibi yani.
Nasıl oldun Tuna?
Ay, Gönül iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim, iyiyim. Kızım bana baktı. Ay, kız çocuğu başka bir şey vallahi Gönül, yemin ediyorum yani.
Ay canım Merveciğim çok teşekkürler ama sen dersinin başına geç, ben bakarım babana şimdi. Bakayım.
Nasıl?
İşte yani kızarık.
Ha? Ay.
Acıyor mu?
İşte biraz sen konuştun mu Haluk'la?
Konuştum. Yarın sabah Meltem'in geleceğini söyledim. Böyle gözleri parladı. Nasıl özlemiş bir görsen ah.
Yani yarın nasıl bir gün olacak öyle merak ediyorum ki Gönül.
Çok güzel bir gün olacak. Harika bir gün olacak. Ben her şeyi planladım tamam mı? Siz bana bırakın.
Oh.
Gözün ah buz falan koydun değil mi?
Ya yaptım, Merve baktım, ilaç falan sürdü.
Ah canım. Vah vah.
Ama benim tersim fenadır, görecekler Gönül. Burada kalmayacak yani.
Allah rahatlık versin abi.
Sana da Şükrü.
Kızım Hatice ya çekmesene şu battaniyeyi.
Teyze mecburum, bebeğim üşüyecek. Yani kusura bakma çekmek zorundayım.
Allah ya. Oğlum Hüseyin, bana büyük ekran televizyon alsana.
Feda olsun anacığım.
Yavrum.
Anam.
Aslanım.
Çaylar.
Çaylar.
Hatice, ben acıktım. Şöyle ekmek arası peynir sıksana.
Tamam kociş. Bak yavrum, babanın karnı acıkmış. Hadi ona yemek hazırlayalım.
Hatice, bebek ne anlar?
Kadriye anne, ağaç yaşken eğilir.
Hüseyin abi.
Ha.
Tuvaletim geldi.
Git yap oğlum.
Olmaz. Beraber gidelim.
Saçmalama Şükrü.
Hadi abi.
Ben gelmiyorum.
Sen bilirsin.
Oh. Gönül.
Hı.
Ya Meltem yarın geliyor. Sen niye Allah aşkına bu kadar düşüncelisin?
Meltem bir şey anlattı da ona kafam takıldı Tuna. Biraz can sıkıcı.
Aa, ne dedi?
Sonra anlatacağım Tuna yani. Şu Meltem'le Haluk bir barışsın. Ben o işi sonra halledeceğim yani.
Ya Gönül ne yapıyorsun Allah aşkına? Şifreli mifreli laflar söylüyorsun. Anlamadım ne olduğunu. Söylesene ne olursun ya.
Ay Tuna üstüme varma. Meltem'e söz verdim.
Merak ettim.
Evet. Öğrenirsin sonra.
Çok mu kötü Gönül? Ha, böyle morarı yürümez inşallah ya.
Yok.
Burhan abi, Haluk Bey epeydir şirkete gelmiyor. Burada işler biraz karıştı. Belki bu kargaşadan faydalanıp biraz daha para koparabiliriz ha.
Harikasın Oğuz, harika.
Tamam, tamam abi. Siz benden haber bekleyin.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.